Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine nefis bir tarifle karşınızdayız. Evinizde arta kalan ve kimsenin yemediği elmalar varsa hazır olun, nefis bir tarifimiz var. Yumuşacık ponçik elmalı kurabiye hazırladık. Dışı çıtır, içi yumuşacık elmayla dolgulu olan tarifimizi hemen anlatalım. Öncelikle dört adet yumurtamızı soyduk ve rendeden geçirdik. Hemen tenceremizin içerisine alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ve iki yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Elmalarınızın tatlılık oranına göre toz şeker de ekleme ve çıkarma yapabilirsiniz. Bizim için iki yemek kaşığı yeterli oldu. İsterseniz de esmer şeker de kullanabilirsiniz. Tarçın ve toz şekerle birlikte elmalarımızı ocağın içerisine aldık ve kısık ateşte pişene kadar ve suyunu çekene kadar ara ara kontrol ederek pişirmeye alıyoruz. Elmalarımız pişti ve daha erken soğumaları için ayrı bir kabın içerisine aldık. Üzerine bir çay bardağı kadar, belki biraz az, hatta evinizde olduğu kadar ceviz ekledik. Şöyle birazcık karıştırıyoruz ve iyice soğuması için kenara alıyoruz. Hemen elmalı ponçik kurabiyemizin hamurunu yapmaya başlayalım. Bir adet yumurtamız var. Şöyle biraz çırpıyoruz. Yumurtamızı iyice çırptıktan sonra üzerine diğer malzemeleri ekleyelim. yüz elli gram erittiğimiz margarinimiz var. İsterseniz oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz. Ancak biz eritmeyi tercih ettik. Bir su bardağı pudra şekerim var. Şöyle bir parmak eksik kullandım. İyice karıştırıyorum çırpıcıyla ve unumu ekliyorum. Unum aldığı kadar bir ölçüde malzemelerinize göre değişiklik gösteriyor. Şöyle benim yaklaşık olarak dört buçuk su bardağı etti. Ama kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Bir paket şekerli vanilin ve bir çay kaşığının ucu kadar kabartma tozu ekledim. Ve elimle güzelce yoğurmaya alıyorum.
Dediğim gibi hamurunuz kıvama gelene kadar unu ekliyoruz. Benim yaklaşık olarak dört buçuk su bardağı kadar oldu. Şöyle azar azar ölçüsü olana kadar unumu ekliyorum. Unum şöyle bir beş dakika dinlenmeye alındı hamurum. Hamurum dinlendikten sonra tahtamın üzerine alıyorum ve birazcık toparlayıp üç ayrı parçaya bölüyorum. Rahat bir şekilde kesmek için bu işlemi uyguluyorum. Biraz toparladıktan sonra şöyle üç ayrı parçaya böleceğim ve ilk parçasını açmaya başlayacağım. İsterseniz tüm hamuru da birden açabilirsiniz ancak dağılma riskini ortadan kaldırmak için bölmenizde fayda var. Şöyle oklavamla yavaş bir şekilde açıyorum. Hamurunuz eğer kıvamındaysa, verdiğimiz gibi yaptığınızsa kesinlikle bir dağılma olmuyor. Hatta bekledikçe daha kıvamlı oluyor. Mutlaka dinlendirin. Şöyle bir aparatım var. Bu aparatım yardımıyla hamurumu kesiyorum. İstediğiniz farklı bir aparatta kullanabilirsiniz. Şöyle fazlalıklarını alayım ve soğuttuğum elmalı tarçınlı harcımı sadece bir kenara gelecek şekilde doldurup diğer kenarını üzerine koydum. Şöyle göstereyim. Bir tatlı kaşığı kadar sadece bir kenarına elmalı tarçınlı ve bol cevizli harcımı ekliyorum. Geri kalan parçasını da üzerine şöyle ekleyip minik sandviçler gibi kapatıyorum ve tepsime diziyorum. Dizeceğim kurabiyeleri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişene kadar pişiriyorum. Çok fazla pişirmeyin, kuruyabilir. Kıvamında normal bir kurabiye hazırlar gibi pişirmenizde fayda var. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kurabiyelerimi pişiriyorum ve biraz soğuduktan sonra isteğe bağlı olarak bol bol pudra şekeri serpiştirip servis edeceğim. Nefis elmalı ponçik kurabiyem hazır. Afiyet olsun.